Üçüncü kitabımız kardeşler, İmam Nevevi rahmetullahi aleyhin derlediği, yazdığı değil, kendi eseri değil çünkü, derlediği Riyâzû's Sâlihîn isimli kitaptır. Riyâzû's Sâlihîn demek, bin üç yüz bin dört yüz kere Resulullah'la buluşmak demek sallallahu aleyhi ve sellem. Medine-i Münevvere'de Peygamber Efendimiz'i ziyaret edip orada kabri şerifin önünde hatıra fotoğrafı çekip gelmek mi insana etki eder? Yoksa bin kere Resulullah'tan nasihat dinlemek mi etki eder aleyhissalatü vesselam? Bunu herkes kendisi ölçmeli. Bütün dünyada mezhebi ne olursa olsun Müslümanların okuduğu bir kitaptır Riyâzû's Sâlihîn. Bunu Türkçe mecbur okuyacağız, eğer Arapçamız yoksa. Ve özellikle de e, Yaşar Kandemir hocalarımızın tercüme ettiği sekiz ciltlik olan, içinde açıklamaların da bulunduğu baskıyı okuyalım. Çünkü ne yazık ki biz Ömer Nasuhi Bilmen'in dilini kaybederken, çok üzülerek söylüyorum, Peygamber Aleyhisselam'ın dilini çoktan kaybetmiştik. Bir İngilizce metni nasıl insanlar zor anlıyorsa, hadisi de öyle anlar hale geldik. Kaş yaparken göz çıkarma tehlikemiz var. Yanlış anlama ihtimalimizi, tercümesinden bile. Onun için bir şerh okumamız gerekiyor. Riyâzû's Sâlihîn bizi alim yapmaz. Alim olmak için çok daha fazla kitap okumak lazım. Ama Riyâzû's Sâlihîn'i okuyan ve okuduğunu da hayatına yansıtmak için gayret eden bir Müslüman, Allah'ın izniyle ashab-ı kiramın bildiği çok şeyi bilir. Zamanının mini, mikrobi sahabisi olabilirsin sen. Küçücük bir sahabi olabilirsin. İtikat bakımından, ahirete hazırlık bakımından, amel bakımından. Riyâzû's Sâlihîn okuyan bir Müslümanın namaz kılması farklıdır. Sadece ilmihalden namaz kılan birisi namazda kaşınır. Neden? Çünkü namazda kaşınmanın namazını bozmadığını yazıyor burada. Nefis hemen oradan istifade ettirir. Gerekmiyorsa bile şöyle bir karını, kaşınır. Çünkü burada bozmuyor yazar. Burada da Allah'ın önünde duran sağını solunu kaşıtmaz diye yazdığı için buradan da namazın ekstra özelliklerini öğrenir Müslüman. Riyâzû's Sâlihîn evimizin çekirdek kitaplarındandır.